Öğretmen denince benim aklıma gelen en sevdiğim öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'tür. Benim öğretmenim odur. Bana Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatan, öğreten ilkokul öğretmenim Nermin Tezel. Bir defa ilkokul öğretmeninin insan kalbindeki yeri çok farklıdır. Diğer öğretmenler kusura bakmasın. Ama ilkokul öğretmeni ilk aşk gibidir ya. <laughs> O unutulmaz, unutulamaz. Lise hayatım boyunca çok değerli öğretmenlerim oldu. Fakat beni böyle en karanlık dönemimde, en böyle çaresiz kendimi hissettiğim dönemde, çünkü 70'li yıllar çok zor dönemdi ülkemizde. Ya bundan bir şey olmaz deniliyordu benim için. Ne yazık ki içinde bulunduğum okuldaki öğretmenlerin çoğunluğu da o fikirdeydi. Bu yüzden okulun adını söylemeyeceğim. Ama o okulda bir öğretmen vardı ki, o benim elimden tuttu. Yani beni karanlıktan tutup aydınlığa çıkaran o öğretmendir. Adnan Ersan. Sevgili Adnan Ersan öğretmenim. Sen bana nasıl dokunduğunu, ne zor koşullarda, sadece okulun değil, belki o dönemin sosyal koşulların ittiği Sunay Akın'ı nasıl elinden tutup var ettiğini sen çok iyi biliyorsun. Sen hala benim elimden tutuyorsun sevgili öğretmenim. Benim elimi hiç bırakma. O ele hep ihtiyacım var.